Bugün devletimiz Pençe Kılıç Harekatı adı altında yeni bir Suriye'nin kuzeyine hava harekatı başlattı. PKK'nın sebep olduğu teröre son vermek amacıyla. Peki PKK nasıl bitirilir? Önce PKK nasıl doğdu? PKK kimler tarafından nasıl bir ortamda ne şekilde büyütüldü? PKK, PYD bir Kürt kalkışması mı? Türk devleti ile PKK mücadelesinde Türkiye hangi hataları yaptı? Bu makale, bu söyleşi, bu süreci ilk günden beri sade bir vatandaş gözüyle anlatacak. Olaylar ve süreç doğuşu, gelişimi ve çözümü itibariyle halka nasıl yansıdığını ben halkın içinde yaşayan bir vatandaş gözüyle anlatmaya çalışacağım. PKK, Partiye Karkara Kürdistan, yani Kürdistan İşçi Partisi adı altında 1978 yılında Diyarbakır'ın Lice ilçesinin Fisköy'ünde Abdullah Öcalan ve 21 arkadaşı ile Marksist ve Leninist olarak Demokratik Konfederalizm, yani Kürtlere özellik adı altında kuruldu. Halk tarafından o zamanlar bilinen adı da Apoculardı. İlk eylemleri ise yine kendi sol gibi sol çizgide olan Maoculardı. İlk faaliyetlerini Maoculara karşı yaptılar. Güneydoğu'da faaliyet gösteren Türkiye İşçi ve Köylü Partisi'nin önde gelenlerini, yöneticilerini infaz ettiler. Tek tek vurdular. 1984 yılında ise Eruh ve Şemdinli baskınları ile Türkiye'de, Anadolu'da adını duyurmaya başladı PKK. Peki PKK'nın gelişmesi nasıl oldu? 79 Haziran ayında Öcalan Suriye'ye gidiyor ihtilalden önce. İhtilale artık saatler, günler var. Ve Türkiye'deki örgüt mensuplarına eylem, yani terör yapın emri verdi. 30 Temmuz 79'da Hilvan Kurtbaşı köyünde yapılan bombalı eylem sonucu PKK bildirgesi okunur. PKK artık ben buradayım diyor. Hilvan'ın Kurtbaşı köyünde okuttuğu bildirgeyle, PKK bildirgesiyle. Ardından Bucak aşiretine saldırıyor. Bucak aşireti o sıralarda devletle işbirliği içerisinde olan, devlete destek olan, yardımcı olan bir Kürt aşireti.
80 ihtilalinde birçok mensupları yakalanıyor. Ve hepsi Diyarbakır hapishanesine atıldı. Bu süreci bir eğitim sürecine çevirdi PKK. Asıl omurgasını da zaten Diyarbakır hapishanesinde oluşturdu. 1980 yılından sonra örgüt militanları topluca Suriye'nin kontrolündeki Lübnan'ın Beka Vadisi'ne ve oradan Suriye ve Bulgaristan'ın istihbarat teşkilatlarının desteğiyle, yardımıyla bir eğitime başladılar. Hem ideolojik eğitim hem siyasi eğitim. <clears throat> 84 yılında ise tekrar sivil yönetimden dönen Türkiye'de de <clears throat> PKK apocular eylemlere başladılar. En büyük eylemlerinden birisi de Temmuz 93 yılında Başbağlar köyünü ateşe verip 31 köylüyü kurşuna dizdiler. Akabinde intihar saldırıları başladı şehirlerde, bombalı eylemler başladı. Bu dönemde bağımsız bir Kürt devleti söyleminden de vazgeçerek sosyalist ilkeler adı altında otonom bir yönetim talep etmeye başladılar. Dedik ya, Suriye'ye gitti örgütün elebaşları ve militanları. Türkiye artık bıçak kemiğe dayanınca dönemin Kara Kuvvetleri Komutanı Atilla Ateş Suriye sınırındaki Reyhanlı'dan zehir zemberek bir konuşma yaptı. Bir açıda Suriye'yi tehdit etti. Bu tehdit karşısında Suriye Öcalan'ı sınır dışı etti. Oradan ülke ülke gezdi. Hangi ülkeye gittiyse o ülkeden de sınır dışı edildi. Bu ülkelerin içerisinde Rusya var, Yunanistan işin içerisinde. Son durak olarak Kenya'ya kaçtı Apo. 1999 tarihinde Engin Alan Paşa'nın koordine ettiği bir tim tarafından da Kenya'da gözaltına alınarak Türkiye'ye getirildi. O saatten <clears throat> sonra da PKK siyasallaştı. 2009 ile 2015 yılları ise çözüm süreci yıllarıydı. Başbakanın önderliğinde AKP'nin çözüm süreci. Örgüt yöneticileri silahlı mücadeleden vazgeçtiklerini, siyasi bir hareket olarak devam edeceklerini belirterek bir deklarasyon yayınladılar. Görüşmeler büyük gizlilik içerisinde de Norveç'in Oslo kentinde yapıldı.
Tam süreçte bir sonuç elde edileceğine yakın iki tane polisin şehit edildiği haberi geldi. Daha da vahimi, o zamanlar DEP'in milletvekili olan Hasip Kaplan'ın meclisten öyle karı boşar gibi ayrılmak yok. Güneydoğu bizim, diğer yerlerde de ortağız konuşması. Hem bir de meclis kürsüsünden işi bitirdi. Erdoğan masaya tekmeyi vurdu. Türkiye Cumhuriyeti bugün Irak'ın kuzeyinde PKK ile, Suriye'nin kuzeyinde ise yine PKK uzantısı PYD ile mücadele etmekte. Peki PKK odaklı sorun çözülür mü? Ya çözülürse nasıl çözülür? PKK sorununun çözüm için birkaç alternatif var. Yani halkın konuştuğu dışarıda biz devlet büyüklerimizin gizli kapılar ardından neler planladığını bilemeyiz. Ben onları anlatmıyorum. Ben halkın dilinden anlatıyorum. İki türlü bir görüş var. Birisi diyor ki ver kurtul, birisi diyor vur kurtul. Peki. PKK'nın talebi Türk devleti içerisinde özerk bir toprak parçası elde etmek. Özerklik talepleri bugün için bağımsızlığa yetmeyeceği içindir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kaynaklarını kullanarak zaman içerisinde İran, Irak ve Suriye'yi içine katan ve bir büyük Kürdistan kurma hayalidir. Hani bugünkü istedikleri özerkliğin gideceği yer Büyük Kürdistan hayalidir. Bu nedenle bu bölgesel bir otonom ya da özerklik verilmesi bugünden parçalanması demektir Türkiye'nin, olamaz. Peki vur kurtul. Tüm teröristleri silahlı güçler vasıtasıyla imha edebilir misiniz? Edersiniz. İnsanlar ölür. Lakin fikirler ve ideolojiler ölmüyor. Diyarbakır hapishanesini örneğinde olduğu gibi bu tür ideolojiler oralarda daha da güçlenerek çıkar. Tek tek ya da topluca infaz etmeniz ise Sri Lanka devletinin Tamil kaplanlarına yaptığı gibi bu da mümkün değildir. Hem dünya müsaade etmez hem de insani ve ahlaki bir tarafı yoktur. Peki bu PKK sorununun çözümü hiç mi yoktur? Vardır. Önce bir tespit yapmak lazım. Sorun PKK sorunu mu? Kürt sorunu mu? Sorun PKK sorunu diyorsanız Sri Lanka devleti gibi davranacaksınız. Yok, Kürt sorunu diyorsanız bu sorunun çözümü başka. Bu demokratikleşmeden geçer. Elitist bir merkezi yönetim altında.
Tekrar edeyim, merkezi bir yönetim altında, elitist bir merkezi yönetim altında. Kendi valisini, emniyet müdürünü, hatta müftüsünü seçebilen, merkezi hükümetin müfredatında tüm illere dilenirse özelleştirilmiş bir eğitim sistemi uygulanabilen 81 eyalet. Azdan az gider, çoktan çok mantığıyla çözüm bulmak imkansızdır. Türkiye 40 yıldır terörle mücadele etmektedir. Bugün yapılan pençe kılıç gibi operasyonlar PKK'yı cezalandırıcı bir harekat olmaktan öteye geçmez. Kalıcı bir çözüm bulunmadığı müddetçe Türkiye Cumhuriyeti bu terör belasını maalesef çok uzun yıllar daha yaşayacaktır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Katılırsınız, katılmazsınız. Benim fikirlerim böyle. Teşekkür ederim.